Muhammed Ubeydullah Serhendî Hazretleri Hindistan'da yetişen büyük İslam alimlerinden ve evliyanın en üstünlerinden. İsmi Muhammed Ubeydullah Serhendî olup İmâm-ı Rabbânî Hazretlerinin torunu ve İmâm-ı Muhammed Masum Hazretlerinin üçüncü oğludur. Güzel ahlakı, kıymetli vasıfları, üstünlüğü yazı ile anlatılamaz. bin otuz sekiz miladi bin altı yüz yirmi sekiz senesi Recep ayında dünyaya geldi. bin seksen üç miladi bin altı yüz yetmiş iki senesi Rebiül Evvel ayında Panipat civarında Sembehalke hanında vefat etti. Cenazesini Serhend'e getirip babası Muhammed Masum Hazretlerinin yanına defnettiler. İmamı Muhammed Masum Hazretleri gibi zamanın en büyük velisinin kıymetli cevher misali olan bu oğlu yüksek babasının teveccüh ve himmetleriyle çok güzel edep ve terbiye ile yetişti. Aklı, zekâsı, edebi ve anlayışının fevkalade olması, asalet ve yaratılışının yüksekliği sebebiyle kısa zamanda zahiri ve batini olarak yükseldi. Muhammed Ubeydullah Hazretlerinin büyük ağabeyisi Muhammed Sıbgatullah Hazretleri bu kardeşi hakkında kardeşim hafız, fadıl, hacı, arif, cömert, veli, mütteki, takva sahibi, babamın makbulü ve yüksek dedem İmâm-ı Rabbani'nin aşığıdır buyurmuştur. Günahta kul hakkı da varsa buna tövbe için kul hakkını hemen ödemek, onunla helalleşmek, ona iyilik ve dua etmek de lazımdır. Mal sahibi, hakkı olan ölmüş ise ona dua, istiğfar edip çocuklarına, varislerine verip ödemeli, bunlara iyilik yapmalıdır. Çocukları, varisleri bilinmiyorsa mal ve diyet miktarı parayı fakirlere, miskinlere sadaka verip sevabını hak sahibine ve eziyet yapılana niyet etmelidir. Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor ki, Ebu Bekr radıyallahu anh doğru sözlüdür. Ondan işittim ki Resulullah Efendimiz, günah işleyen biri pişman olur, abdest alıp namaz kılar ve günahı için istiğfar ederse Allahü Teala o günahı elbette affeder. Çünkü Allahü Teala Nisa suresi yüz dokuzuncu ayetinde mealen biri günah işler veya kendine zulmeder, sonra pişman olup Allahü Teala'ya istiğfar ederse Allahü Teala'yı çok merhametli, af ve mağfiret edici bulur buyurmaktadır dedi. Bir hadis-i şerifte günahı olan kimse istiğfar eder ve tövbe eder. Sonra bu günahı tekrar yapar. Sonra yine istiğfar söyler, tövbe eder. Üçüncüye yine yapar ve yine tövbe ederse, dördüncü olarak yapınca büyük günah yazılır buyuruldu. Bir hadis-i şerifte müsevvifler helak oldu buyuruldu. Yani ileride tövbe ederim diyenler, tövbeyi geciktirenler ziyan etti. Lokman Hakim veli veya peygamber idi. Oğluna nasihat ederek, oğlum, tövbeyi yarına bırakma. Çünkü ölüm ansızın gelip yakalar dedi. Az yiyip az uyuyun, çok tefekkür edin. Geceyi ibadetle geçirin. Çok yemek insanı uyuşuk yapar. Uyuşuk olan gafil olur. Gafil olan mahzun olur. Bu da insanı felakete götürür. Takva bir ağaçtır. Bu ağacın kökü Peygamber Efendimiz'dir. Budakları sahabe-i kiram ve tabiîndir. Meyvesi ise salih ameldir. Nerede olursanız olun, ne yaparsanız yapın, Allahü Teala sizi görür. Onun için yasaklanan yerlerde değil, emredilen yerlerde bulunun. Vaktini boş yere harcayan kimse cahildir. Dünyaya aşırı düşkün, mağrur ve fitneci kimselerle dostluk kurup onların bulunduğu yerlerde bulunmayın. Bunlarla birlikte olanın gideceği yer cehennemdir. Eğer azığınız takva olursa kıyamet gününde selamette olursunuz. Dünya zillü zaildir. Ona güvenen nadimdir. O seninle kalırsa da sen onunla kalmazsın.
Dünyadan çıkmadan önce kalbinden dünya sevgisini çıkar. Dünya lezzetlerine aldanmayan cennet nimetlerine kavuşur. İki alemde aziz ve muhterem olur. Dünya haraptır, şerbetleri seraptır. Nimetleri zehirli, safaları kederlidir. Bedenleri yıpratır, emelleri arttırır. Kendini kovalayandan kaçar, kaçanı kovalar. Nimetleri geçici, halleri değişicidir. Dünyaya ve buna düşkün olanlara inanılmaz. Selameti ve doğru yolu ancak dünyayı terk eden kimseler bulabilir. Her an Allahü Teala'yı murakabe edip tefekkürde bulunmak her saadetin anahtarıdır. Kalp onunla temizlenir. Bu murakabe nefsin hevasını, arzularını yok eder. Cenab-ı Hak ile ülfeti, yakınlığı ve murakabeyi kuvvetlendirir. Kalbe muhabbet, sevgi tohumu eker ve onda sadakat, doğruluk hasıl eder. Velhasıl murakabe öyle bir bekçidir ki ne uyur ve ne de gaflete dalar. İnsanların en akıllısı dünyaya gönlünü kaptırmayanlardır. En zengini de kanaat edenlerdir. Herkesin yemeğinden yeme. Fakat herkese yemek yedir. Günah olan bir şeyde kendine karşı sert ol. Kalbini şeytanın oyuncağı yapma. İçine dışından çok itina göster. Aile ve yol büyüklerine hürmetkâr ol. Sana saygı gösterene saygılı davran. Sıhhatinin kıymetini bil. Senden korkandan kork. Allahü Teala'nın sevgili kullarıyla oturup kalkmada Allahü Teala'yı hatırından çıkarma. Hiçbir şey kaybedilmiş vakti telafi edemez. Makam için ne kadar mühim olsa da şahsiyetinizi vermeyin. Kendinizi küçültmeyin. Riyazet nefs-i emmareyi yenmektir. Uzlet ise onu hapsetmektir. Bir kimsenin bir mürşidi yoksa, yani bir kimse kendisini irşad edecek, kendisine doğru yolu gösterecek bir kâmil veli bulamazsa, böyle büyük zatların kitaplarını okusun ve onlara uysun. Başkalarına iyilik yaptığın zaman bil ki kendine iyilik yapmışsın. Bir sufide şu vasıflar bulunmalıdır. bir. Allahü Teala'ya muhabbet ve bağlılığından dolayı kendini ve dünyayı unutmalıdır. iki.
Ne kadar ciddi olursa olsun başkalarının kusurlarını görmezden gelmelidir. üç. Harama gözlerini kapamalıdır. dört. Bütün istenmeyen şeyleri duymamalı, kötü şeylere karşı sağır olmalıdır. beş. Dilsiz olmalı. Yani söylenmeyecek sözleri söylememelidir. altı. Her an onu arzulanmayan yerlere sürüklemeye çalışan alçak nefsinin peşinden koşmamalıdır. Eğer bu sıfatlar bir sufide yoksa, o düpedüz bir yalancı, sahtekârdır. Dünya malına ve şerefine sahip olmayı arzulayan bir sufi, sufi değildir. O, sufilere kötülük getiren bir aldatıcıdır. Kişinin aklı, cömertliği ve hilmi, yumuşaklığı ayıplarını örter. İhlas ile kalpteki riyanın karanlığı, doğruluk ile yalanın karanlığı yok olur. Nefsine muhalefet edip onun Allahü Teala'nın rızasına muhalif olan isteklerine uymayan kimseyi Allahü Teala kendisine yakın olan kullarından yapar. Dünyaya karşı zühd sahibi olmak ahirete rağbetin anahtarıdır. Evliyanın kerametlerinin ilki takdir-i ilahi olarak insanların başına gelen bela ve musibetlere rıza göstermesidir. Mürüvvet, dini muhafaza, nefsi korumak, müminlerin haklarını muhafaza edip mevcutla cömertlikte bulunmaktır. Bir an bile lütuf ve ihsanından ayrı kalmadığın o zat-ı vacibül vücudu nasıl sevmezsin? Ebu Bekr Muhammed bin Davud Dineveri Hazretleri buyurdu ki, Allahü Teala'ya yakınlığın alameti Allahü Teala'dan başkasından bağını kesmektir. Allahü Teala'yı tanıyan ondan ümidini kesmez. Nefsini, kendisini tanıyan da kendi yaptığı işleri beğenip kibirlenmez. Rabbini tanıyan ona sığınır. Rabbini unutan onun yarattıklarına sığınır. Ebu Osman Said bin Selam Kayrevani Hazretleri zenginlerle beraber olmayı fakirlerle beraber olmaya tercih eden kimsenin kalbi ölür buyurdu. Allahü Teala'nın rızasını her şeye tercih etmeyenin kalbi marifet nurundan nasip alamaz. Allahü Teala ahir ve akibetimizi hayır eylesin. Amin.